sa sa ya pis herif ya aman kokusu geldi burnuma yemin ediyorum kokusu geldi ya korkma ya havayı insanlardan Hatırlıyorum iyi. Hatırlıyorum bir de. Ay ya canım diyen tek toplumuz. Gerçekten bak ekmek falan vermeye çalışıyorlardı galiba. Bu evcil midir yoksa? <laughs> Aynen abla. Bizim evden ya, kaçtı. Gel. gel. Aa burada. Ya biraz buna yemek getirmedik de. Baba çıksana sen nasıl Kız ne yapacak ayı bana? Atabilir misin? Heh. gel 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 evet. gel <laughs> gel. Birden hoplama ama gel. Ne oldu lan? <gülüyor> <gülüyor> yo yo öyle de etme ay kardeş. Ay kardeş. Ay vallahi çıktı. Ama şey gelir birden saldırmaz değil mi? Acıkmış o. Ya buna Çok biraz ekmek abi. getirelim. <laughs> ne ne saf düşünceyle ha vallahi yerim. Yağmur ne yapıyorsun lan? Şimli, kill! <laughs> <Simli, kirli. gülüyor> Beyler bir TikTok çekildim, ölüyordum ama. Şimdi lanet kuşu çağıralım. hey, hey! Oğlum ne tehlikeli işler yapıyor millet ya. Valla delirmiş oğlum insanlar. Of en sevdiğim şey çocukken var ya hep ben balon değil de yumurta atıyordum. Ne büyük şerefsizlikmiş ya. Bizim Mert Kule vardı 22 katlı. 17. katında arkadaşım oturuyordu. Selim Çocuklu arkadaşım. Aman okuyayım. O, bir de 17. kat lan. Mermi gibi iniyordur o aşağı. Önceden kesiyorduk ama zırf, zırf zırf O arabaların durduğu an saklanıyorduk falan. Sanki herif 17. kattan bizi görecek. Arada delirenler oluyordu ki haklılar. Çocukluk işte yani. 14 yaşında, 13 yaşında malsın ya yani orada. Hey! San içeri atmaya çalışmalar. Bir de onun kokusu mokusu da iğrençtir. Çıkmaz o arabadan yani. İşte diyorum ya kekoluk yani oğlum. 17. kattan yumurta atmak ne demek? Bir gün de biz babamla balkondayken giriş katında oturuyorduk. Paintball'larla bizi taradılar arabanın içinden. Böyle babam balkonda bir şeyler yaşıyor. Ben oturmuşum bir şey yapıyorum. Süp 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 her yerden mermiler amına koyayım. Kırmızı, yeşil, pembe. Drive by attı lan herifler bizim eve. Random ama yani hani. Yüksek ihtimal tanımıyorlardı bile. Oh. ne oldu lan dur ne yaptı? Oh. güzel yapıyorsun dayı ya. <laughs> dayı sıkılmış. <laughs> benim ya. Bak, oh. Hoşuma oh. gidiyor benim ya. Hoşuma gidiyor benim ya. Özel Alo. Senin ben. Aç aç. Aç. Aç, aç amına koyayım. meşgule atıyor ya. Engelli amına koyayım. Ne uğraşıyorsun ya? Tam da engelli şunu. İnanılmaz ya herif. Üç yıldır <laughs> senin oğlum bu Celal Ceren mi? <laughs> oğlum, şeymiş lan baya. <laughs> <laughs> Herif size bağırdı. Kaç para? 100 15 olmaz mı? 1005 Ne kadar? Oğlum bu pis bir şeydi diye hatırlıyorum ya. Bunu izlemeyeceğim oğlum bu... Dövüyor mu? Boş ver tamam izlemeyelim. Abi şu an mahsur kaldık abicim. Harç belinde. Abi harç belinde mahsur kaldık. Yoğun bir kar yağıyor Ali Bey. <gülüyor> <gülüyor> o... <gülüyor> Ali bu telefon niye öyle yaptı lan? Bu <laughs> <laughs> niye öyle yapıyor? <laughs> Oğlum canlı yayında niye öyle yapıyor? <laughs> olur. Olur. Ali telefona bak lan. Bu ne yapmış ya? Bu niye öyle yapıyor la? Allah Allah. Abi yoğun bir kar yağıyor. Bu ne ya? Olur. Bu şey niye öyle yaptı la Ali? lan Ali? Ali az daha bak telefona bak la <laughs> Oğlum sen şeyi görmüyorsun ki Ali. Ya, bu <laughs> <bir gülüyor> <olur. gülüyor> telefon niye öyle yapıyor? Telefon. Az benim resmi niye öyle yapıyor? Telefon. Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı? Çok tatlı adam değil mi ya? Hayır. Ne? El Türkçe, Türkçe mi? Türkçe, Hayır olmaz. Türkçe, Türkçe olur mu ya? Olmaz. Türkçe, Türkçe. olmaz yani. Olmaz yani ezan. Türkçe, Türkçe. Türkçe. Türkçe, Türkçe, e, zaten, Türkçe <laughs> e, zaten Türkçe okunuyor ezan. Yok Arapça okunuyor şu anda. Nerede, nerede okunuyor? Şu anda ezanımız Arapça okunuyor. Yok Türkçe okunuyor. Türkçe, Türkçe okunuyor. okunuyor. Bismillahirrahmanirrahim ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Evet tamam Türkçe zaten bu. Arapça bunlar. Yok yani, kesinlikle yani. Arapça değil. Yanlış mı var sizin? Ah canım, abim benim be! Bir video vardı, hani...

Vuran oto parka giriyor ya. Adamlar 7 defa kapıyı değiştirmişler. Ne? Silivri'ye geliyorum başkanım senden Silivri'ye. Bu mu alıyor olayı <laughs> <laughs> ya? tutmuştur. Beklediğimiz an geldi. Ha. Biz bu anı bekliyorduk. Aa, Hadi bir de oraya gidelim. Nereye? Aa. Gel çeke çeke, hadi bilir Hadi. Kardan yürüyoruz. Çok <laughs> <Oluk> tatlı <laughs> dinlerim soğuk ya. Gardan soğuk var korkma. <laughs> Hatice. <gülüyor> <gülüyor> bu içine ıslanmam mı telefon? Yapışırmaz. Üstümü de kar <laughs> Arkadaki Fulya abla mı <laughs> Bu içine Ulan ne alakası var amına Bu içine Kardan korkma. <laughs> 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 Niye Fulya benzettiniz? Ne <laughs> Vallahi benzetemedim. Allah Allah. <laughs> Hatice 50 yaşındaki hali mi? 5 sene sonra mı? <laughs> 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 Ulan öldürecek bizi yemin ediyorum bugün ya. İstemem bir telefon. Yok yaşanmaz. Üstümüze Ayıp yaptınız ya. Ne alakası var yani? Kız gencecik kız. Artık şu esprilerden kurtulun ya. Bu çok iyi lastik içeriğine. <laughs> Ulan jantıyla gelmiş bir de ya. <laughs> Şerefsizsiniz oğlum siz. <laughs> ya keşke izleyebilsem. Dün şeyleri izledim YouTube'da. Ee, Amerika'daki polis olayları. İşte böyle vurulanlar, vuranlar, olaylar, bilmem neler. Fena soruyor ya. Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz? Evet veririm. Kime vermiştiniz? Ee hiç kimseye. Allah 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 İndi bıçaklar Yavşaklar. Maç daha bitmeden yazı yazan yavşaklar. Allah belanızı versin. Fenerbahçe'ye güvenmeyelim. Allah belasını versin. Yazıklar olsun size. En büyük fener olan her zaman her yerde en büyük fener. Bu kadar sabrettim, bekledim. Yazı yazıyorsunuz. Allah belanızı versin. Utanmıyor musunuz? He? Utanmıyor musunuz? Biz şimdi ne ya. yazacaksınız İbni Lan? Ne yazacaksınız şimdi? Yazıklar olsun size. Sizin gibi Fenerbahçeli olmaz olsun. Siktirin gidin. Gerçek Fenerbahçeliler bize yeter. Her zaman, her yerde en büyük Fenerbahçe. Klaf <laughs> aynen beş bak. Klaf iki sene sonra böyle sesin ha. Oğlum adam Fenerbahçelilere kızmış. Kendi, ta kendi taraftarlarına kızıyor. Maç bitmeden sövüyorlar ya oyunculara, oyunculara, hakem'e, hakem'e bir şeyler işlemek. Herhalde öyledir yani. Onu çok merak ettim lan. Bence güzeldir biliyor musunuz? Mercimek vardı, tavuk suyu çorba vardı, ezogelin vardı. Harbi güzel olabilir ha. Çorba yaptı doğru söylüyor. Çok merak ettim. <laughs> Ay kötü düştü lan. Aman abi meme sandım. Allah kahretmesin.